Merhaba arkadaşlar, Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Faruk. Bugün yeni bir ön satış projesiyle karşınızdayım. Avalanche'ın yeni ön satışı Islander, kısaltması I S A. Islander'ı size anlatacağım, takvimi anlatacağım, neler yapmamız gerektiğini, değişiklik var mı? Hepsinden bahsedeceğim. Ama öncesinde Islander arkadaşlar bizim yabancı olduğumuz, ilk defa ismini duyduğumuz bir proje değil. yirmi üç Kasım'da bunun videosunu size yayınlamıştık. Islander Testnet Airdrop nasıl katılırım? AVAX ekosisteminde risksiz airdrop isimli video yirmi üç Kasım'da bundan yaklaşık kırk gün önce kanalda yayınlanmıştı. Ve Ozan, proje ekibinden Ozan bütün detayları adım adım size anlatmıştı. Bu testnet'e katılanlar bu airdrop'a hak kazandılar. İstisnasız katılan herkese bu airdrop'u yapıldı. Bu airdrop'a hak kazandılar. Bu airdrop'lar Islander airdrop'ları gelecek cüzdanlara. Şimdi bu Islander Coin Avalanche'da I D O yapıyor arkadaşlar. Ee, bu I D O'ya geçmeden önce bu projeyi tekrardan size bir hatırlatayım. Islander arkadaşlar enteresan bir proje. Kripto projelerinin, e, bizim bu komünite dediğimiz işte insanlara, topluluklara daha hızlı bir şekilde ulaşabilmesi için, daha kolay, e, bu projelerin kendi komünitelerini arttırabilmeleri için, e, insanlarla projeleri buluşturan bir, e, öğren kazan, e, uygulaması aslında. Öğren kazan platformu. Şimdi burada projeler için bir, e, avantaj var. Projeler için avantaj şu arkadaşlar. E, projeler burada kendileri, e, bu pro-, şey Islander platformundaki insanlara airdrop yapıyorlar. Bazı ufak testler, e, işte böyle formlar doldurtup onlara kendi coinlerinden hediye veriyorlar. E, dolayısıyla siz de burada onlar kazanmış oluyor bu şekilde. Kendi topluluklarını arttırmış oluyorlar. Takipçilerini arttırmış oluyorlar. Kendi projelerini size tanıtmış oluyorlar. E, siz de burada ne kazanabiliyorsunuz? Siz de burada sadece ufak formları doldurarak, sorulara cevap vererek, e, bu coinlerden, yeni çıkacak olan coinlerden kazanabiliyorsunuz. Influencer dedikleri bu işte Twitter, e, fenomenlerine ya da işte YouTube fenomenlerine yönelik de bu affiliate marketing dediği referanslı linkler, gene onlara da aslında bu işin içine katıyor. Influencer da kendi takipçilerini bu Islander'a yönlendirerek, e, referanstan para kazanma imkanı, e, yakalayacak. Affiliate tarafında onlara da gene airdrop yapılacak. E, burada tabii bizim açımızdan açıkçası, yani biz kullanıcı açısından, e, faydası ne? Hem burada projeleri yakından tanımış oluyoruz, okuyoruz, öğrenmiş oluyoruz bu soruları cevaplayarak, testlerin içine girerek.
E, ayrıca arkadaşlarımızı davet ederek daha fazla airdrop kazanma hakkımız olacağını söylemişler. Ve sadece form doldurarak, okuyarak ekstradan airdrop gelecek. E, hiçbir masrafa girmeden böyle bir proje arkadaşlar bu. E, şimdi bu projeyle ilgili bir değişiklik var. Daha doğrusu ufak bir değişiklik var. Bundan da size hemen bahsedeyim. Şurada, şuradaydı herhalde. Şimdi öncelikle staking e, round'unu, validator round'unu ortadan kaldırmışlar. E, eskiden biliyorsunuz belirli saatler arasında bu staking'i yapmamız gerekiyordu. E, artık bunu kaldırmışlar. Onun dışında da ayrıca para vermemiz gerek. Tabii bu staking round kalkınca e, otomatik olarak para verme olayı ortadan kalkmış oluyor. Yani bu şu demek oluyor. Biz Icelander'ları, I S A coin'leri bedavaya alacağız. Hiç para vermeden alacağız. Hatta üstüne para veriyorlar mı diye düşünürseniz evet, üstüne para da verecekler. Ayrıca üstüne bize hava da verecekler. Bedavadan hava verecekler üstüne. Böyle enteresan güzel bir sistem. Bizim tek yapmamız gereken şey şu. Sadece kayıt olacağız. Kayıt olurken bir AVAX depozito vereceğiz ve bu kadar. Başka hiçbir şey yapmamız gerekmiyor arkadaşlar. Avalanche'ın e, bu sayfasında gene burada staking round, validator round yazıyor. Fakat bunlar işlevsiz olacak arkadaşlar. Bunların bir işlevi olmayacak. Bizim tek yapmamız gereken register olmak ve bu kadar. Bundan sonra yapılacak olanları da burada bize belirtmişler. E, bundan sonra artık sadece airdrop sayfasında, yani şu yukarı geleceksiniz. Şuradaki airdrop kısmına tıklayacaksınız. Bu airdrop kısmında şimdi açılacak herhalde, biraz yavaş çalışıyor. Bu airdrop kısmında e, bir sekme çıkacak. E, bu Islander e, coin'inin sekmesi. Bu Islander coin'in sekmesine tıkladığınızda olacak olanlar şunlar. Hem depozito olarak yatırdığınız bir AVAX'ı geri alacaksınız. Hem hakkınıza düşen artık kaç dolarsa, üç dolarlık, beş dolarlık, on dolarlık neyse payınıza düşen I S A'yı, bu tabii ki xava stake ettiğiniz ölçüde artıyor. Hem I S A coin'leri alacaksınız hem de ödül olarak dağıtılacak havayı alacaksınız. Üçü bir arada böyle bir sistem olacak bunda. Ee, şimdi ben size son olarak bu şeyden de bahsedeyim arkadaşlar. Ee, tokenomik'ten de bahsedeyim. Projenin toplam coin sayısı on beş milyar. on beş milyar coin var. Bu on beş milyar coin'in Avalanche'da dağıtılacak olan kısmı iki yüz milyon. Yani yüzde bir nokta otuz üçü Avalanche'da bize public sale olarak e, dağıtılacak. Bunun dışındaki dağılım burada gözüküyor. Ekosistemde dört buçuk milyar coin var. yüzde otuzu. E, gene büyükten gidersek e, staking ödülü olarak verilecek iki nokta yirmi beş milyar coin, yani yüzde on beşi var. Takıma ve e, tavsiye veren danışmanlara yani yüzde on beşlik bir pay bırakmışlar.
Pazarlama ve partnerlerine yüzde on bir nokta kırk üçlük pay bırakmışlar. Bu şekilde detaylı bir, e, burada kırılım vermişler. E, burada T G dedikleri işte ilk etapta verecekleri para arkadaşlar Avalanche'da, yani bizim için yüzde elli olacak. Bu yüzde elliyi de, e, biz ne zaman alacağız? O da, e, burada yazıyor. Biz kendi yüzde ellimizi, yani hakkınıza düşen örneğin on dolarsa siz bunu alacağınız tarih yedi Ocak sabah dokuz arkadaşlar. yedi Ocak sıfır dokuzda airdrop sayfasına girip claim edebileceksiniz bunu. Tabii cüzdanınızda ufak miktar bir AVAX bulunması gerekiyor komisyonlar için, bunu almak için. Bunun dışında arkadaşlar hemen size kayıt açılış ve kayıt kapanış tarihlerini de söyleyeyim. iki Ocak altıda yani on sekiz sıfır sıfırda, e, kayıt açıldı. Kaydın kapanacağı tarihte beş Ocak sabah dokuz sıfır dokuzda kayıt kapanacak arkadaşlar. E, bu zaten Avalanche'un kendi tarafında da bu şekilde yazıyor. iki Ocak iki bin yirmi iki on sekizde kayıtların açıldığı ve beş Ocak iki bin yirmi iki dokuzda da kayıtların kapanacağı burada belirtiliyor. Bunun işte geri dönersek arkadaşlar bu ilk başta dağıtılacak coinlere, o da şu şekilde, ben size şuradan şu tabloyu göstereyim. Burada toplamda on beş milyar coin'in dağılımını detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Kimlere ne kadar, e, dağıtılacak diye. İlk etapta yani T G dedikleri ilk partide verilecek, e, coin'ler burada kısım kısım şu şekilde gözüküyor. Çekirdekte otuz sekiz milyon beş yüz bin tane. Özel private sale'de yüz beş milyon. Public sale'de yani Avalanche üzerinden ilk etapta yüz milyon coin verilecek. Testnet airdrop dedikleri on beş milyon. Ee, bu bizim yine işte videodan, e, kazanacağımız, kazandığımız coinler. Ee, bununla ilgili ayrıca takipte olun arkadaşlar. Kanalda nasıl gelecek, ne zaman gelecek hepsinin duyurusunu Telegram grubundan mutlaka yapacağız sizlere. Exclusive Content'ten, e, yirmi iki milyon beş yüz bin, Marketing Partnership'ten elli bir milyon dokuz yüz bin. Toplamda arkadaşlar burada zaten detayını, daha doğrusu detaysız olarak, kırılımsız olarak, e, belirtmişler. Toplam üç yüz otuz iki milyon dört yüz elli milyon tane ilk etapta initial dediği başlangıçta, e, dolaşımda olacak coin üç yüz otuz iki milyon dört yüz elli milyon I S A coin dolaşımda olacak ve bunun tanesi de sıfır nokta sıfır sıfır on beş dolar, sıfır nokta sıfır sıfır on beş dolar olacak. Dolayısıyla üç yüz otuz iki milyon dört yüz elli bin coin çarpı sıfır nokta sıfır sıfır on beş, başlangıç market cap dört yüz doksan sekiz bin altı yüz yetmiş beş olacak. Yani beş yüz bin dolarlık bir market cap ile başlayacak bu coin hayatına. Ee, benim ilk etapta söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Şimdi ben Canlı olarak bir de burada kaydımı da olayım sizlerin gözünün önünde. E, buraya geliyoruz. Evet, bu arada arkadaşlar bu I S A Coin'in adresi de burada token info kısmına basınca burada gözüküyor. Bunu otomatik olarak buraya ekleme tuşunu koymuşlar. Ben şimdi şu MetaMask'ı size göstereyim. Bakın burada avax var, xava var vesaire. Evet, ben şimdi buraya basacağım arkadaşlar bu coin'i cüzdana eklemesi için. Basıyorum. Bu coin'i cüzdana ekleyeyim mi diyor. Evet, ekle diyorum ben de. Şimdi coin MetaMask'a eklenmiş olması gerekiyor. Bakıyorum. Evet, buraya I S A coin de gelmiş. Siz de bu şekilde ekleyebilirsiniz. Şimdi kayıt olacağım arkadaşlar. Register tuşuna bastım. Bana registration, e, register, e, kayıt ücretinden bahsediyor. Bir avax kayıt ücreti var. E, ve coinleri claim etmeyenlere bu ücret geri verilmeyecek diyor. Claim etmemiz gerekiyor. Ve gene cooldown period. Bu hemen e, stake ettiğimiz xavaları geri alamıyoruz. Daha doğrusu cezalı alabiliyoruz. Bundan bahsediyor. beş gün sonra cezasız alabiliyoruz. Bunları da okudum anladım diyorum. Burada robot olmadığıma dair bir tik var. Bunu işaretliyorum. Ee, ne diyor? Uçakları seç diyor. Uçakları seçelim. Bazen böyle enteresan testler çıkabiliyor karşımıza. Ee, botları engellemek için bir koruma sistemi. Ve devam et diyorum arkadaşlar. Staking round dokuz nokta seksen yedi havam varmış benim. Yani yaklaşık on tane havam var. Ve bir havayı alacak. Ufak da bir miktar e, fee alıyor. Bastım OK'ye. Daha doğrusu onay tuşuna bastım. Şimdi artık onay ekranının çıkmasını bekliyorum. Kayıt olduğuma dair. Ve evet arkadaşlar, MetaMask'tan onay geldi. Burada da onay ekranı geldi. Tebrikler, başarılı bir şekilde e, kayıt oldunuz dedi I S A'ya. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Sizin de yapmanız gerekenler bunlar. Son olarak da havanın fiyatına bakalım. Havanın fiyatı arkadaşlar şu anda bugün yüzde on nokta elli artmış. Şu anda on nokta doksan yedi dolar havanın güncel fiyatı. Evet, I S A Islander token bu şekilde arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer Kripto Kurdu YouTube kanalına halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.